Merhabalar arkadaşlar, hayırlı, bereketli, güzel günler diliyorum. Bugün size tuzlu kurabiye yaptım. Tarifini vereceğim. Hemen böyle kıyır kıyır çayın yanına, kahvenin yanına gidip gelip atıştırabileceğiniz çok güzel kurabiyelerimiz oldu. Hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle 100 gram kadar tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Böyle silme bir tatlı kaşığı tuz ve silme bir tatlı kaşığı da toz şeker ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ekliyorum. Ve onları biraz böyle karıştırıyorum. Hemen arkasından unumu ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kabartma tozumu ekliyorum. 2 su bardağı unu ekledikten sonra 3. Bardağımı yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. 3. su bardağımı. Böyle kulak memesinden bir tık daha sert bir hamur elde etmiş olacağız. Evet, hamurum hazır. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Evet, inanılmaz kolay, pratik bir kurabiye tarifi veriyorum. Hemen şimdi oklavayla açıyorum. Biraz elimle düzeltiyorum. Oklavayla da biraz açtıktan sonra kare kare keseceğim onları. Ben böyle minik kareler şeklinde yaptım. Siz dilerseniz başka şekillerde de yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir.
Evet, şöyle yağlı kağıt koydum. Bir tepsinin içerisine alacağım onları. Böyle susamlarım var, çörek otum ve ay çekirdeği içi ve kabak çekirdeği içi var. Onlara böyle yumurta beyazına batırıp sonra da susama ve ay çekirdeğine batırıyorum. Şöyle önce yumurtamın beyazına batırıyorum. Sonra çörek otuna batırıyorum. Evet, yumurtamın beyazına ve kabak çekirdeğine batırıp çekirdeklerin üzerine yapışmasını sağlıyorum. Hepsini aynı şekilde böyle batırıp yaptım. Şimdi 200 dereceye ayarladığım fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bereketli oldu. Az malzemeyle. Evet, şimdi de pişmiş halini gösteriyorum. Altına bakıp pembeleşinceye kadar pişiriyorsunuz arkadaşlar. Altı böyle pembe oluyor. Evet, hepsi bu kadar. Çok pratik, çok kolay. Ve kurabiyelerimiz hazır. Biz çok sevdik bu kurabiyeleri. Umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.